Neyse. Soruyorum. Hızlı yazın.
Tamam.
En sevdiğim yemek.
Yazdım.
1, 2, 3.
Al. Çıkmadı ki.
Tamam.
Oğuz.
Gerçekten buydu doğru. Ben düşünüyorum hala ne seviyor
Oğuz.
Yazıklar olsun.
acaba?
Yazıklar. Oğuz elendi.
Her şeyi falan yazacağım böyle bir yerde.
Oğuz elendi. Şu anlık çok iyiyiz. Tamam. Çok enteresan farklı bir soru sordum. İlk aşkım. Çocukluk aşkım. Sizi ilkokul çağıma götürüyorum. Kendisine Pokemon verdiğim
Oha.
Say hadi say.
o kutsal kızın ismi. 1, 2,
Bunu herkes biliyor.
3. Helal aşkım.
Ben bilmiyordum bunu.
<chuckles>
Helal, helal.
Bilmiyorsun. Videoda söyledik ya.
Ya Alp'in ilk sevgilisi ne yapayım arkadaşlar?
Videoda söylüyorum.
Çocuk aşkım diye ama o başkaydı o.
Doğru.
Neyse.
Ama yani Alp'in de ilk aşkını hatırlamadım arkadaşlar.
İlk aşkım ne? Burcu 1, Koray 0. Hazır mısınız?
Elenmedi mi Koray? Ben kazandım işte.
Elenmedi aşkım. Ay devam.
Oğuz'u eledik.
Hayır, Oğuz da devam ediyor canım. Şaka yaptım orada elendi derken. Soruyorum. En son izlediğim Netflix serisi.
Serisi.
Yani en son izlediğim Netflix dizisi diyeyim. Daha kolaylaştırayım.
Tamam.
Bunun adı neydi ya?
Okey.
Bilmiyorum ama chatten bakmayın.
Ne ki bu?
1,
Dizi film hiç bilmediğim kısımdan geldi.
Okey.
2, 3. Enter.
Böyle bir şey miydi?
Enter'lamazsanız sayılmaz.
Enter'ladım hazır.
One Night yanlış. One Piece. Oğuz 1.
Ya işte Vanlı bir şey işte.
Oğuz 1. Burcu 1. Koray 0. Devam ediyorum.
Oğuz benden sonra yazıyor bu arada.
Ama chat bana geç geliyor.
Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet, onu yani sonradan yazdığı önemli değil.
Chat'in sana geç gelmesinin bir mantığı yok.
Yavrum sen VIP olduğu için sen belki önce yazıyor olabilirsin ama emin değilim. Aç ben de Oğuz senden önce yazmış.
Bence.
Onu da söyleyeyim.
Tamam.
Al işte. <chuckles>
Soruyorum. En sevdiğim müzik türü. 1, 2, 3. Pop mu? Biri pop yazdı.
Yazamadım ki.
Rap yap kanıyor mu?
Yabancı o yabancı.
Önce ben hip hop yazmışım hip hop'sa.
Yok
Yani yabancı rap, hip hop, hip hop R&B, rap bunlar okey.
ben de hep
O yüzden üçünüze de bir puan veriyorum. Oğuz 2, Burcu 2, Koray 1.
Lan Koray. <chuckles>
Lan.
Devam ediyorum. Güzel bir soru geliyor. Bunu da bence biliyorsunuz. Kolay bir soru. En sevdiğim giyim eşyası.
Okey.
Tamam.
1,
Okey.
Yazdım.
Ama iki tane var.
2, en sevdiğim o zaman. 3.
Arandan seçeceğim. Ama iki cevap yazdı Burcu.
Bunu yazmıştım. Ama giyim eşyası.
Burcu'ya puan vermiyoruz.
Ne alakası?
Ayakkabıydı.
Okey
2 tane
Giyim
aldım puanı.
yazmış.
eşyası.
2 tane yazmış.
Ya işte.
Ayakkabıydı. Ayakkabıydı. Burcu 2, Oğuz 3, Koray. Oğlum ben tutamıyorum skoru. Siz tutsanıza.
İki.
Koray 2 mi oldu?
2 2 ben de 2.
2 oldu Koray'da.
Tamam. Tamam.
<laughs> Buna Oğuz çıkartsa çok gülerim.
Lan.
Hakikaten hadi bir dakika.
<laughs>
Bu ne? Ha, burada resimli sorular var.
Açalım mı yayını? Ben de sadece chat aç.
Bir dakika, hayır, sus bir dakika, şu an düşünüyorum. Tamam, kolay bir soru daha geliyor. Çok hızlı ama cevap bekliyorum. Pizzayı mı tercih ederim, hamburgeri mi? 1, 2, 3.
Kolay.
Ay ben önden yazdım yanlışlıkla heyecanlanıp.
Tamam, pizza doğru. Oğuz yazmadı. Hamburger yazdı.
Yazdım da hamburger yazdım.
Oğuz elendi.
<chuckles>
3 3 3.
3 3.
3 3 3 3 3 3.
Üçlediniz.
Üçüncüsü küçük 3.
Üçlediniz.
<laughs>
Hemen bakıyorum, sorularımı incelemeye devam ediyorum. Çok güzel. Çok güzel. En çok korktuğum şey. Korku olarak düşünün ama yani korku.
Okey, tamam.
1, 2, 3. Karanlık doğru cevap.
Let's go.
Paranormal olaylar karanlıkla beraber geliyor yani.
Parmağım.
O beraberinde geliyor zaten. Mesela aydınlıkta
Nasıl ya? Ne alaka?
Hayır.
paranormal mesela. Aydınlıkta paranormal anladın mı? Olmuyor yani.
<chuckles>
<laughs> Paranormal.
Paranormal konuşamadım.
Oluyor bu arada ya. Dolandırıcı ya.
Tamam. Şimdi şu an bitirici soruyu soruyorum.
Hı.
Hazır mısınız?
Yes sir. Sadece Burcu'ya söylüyor herhalde.
Bir dakika, şu an unique bir şey düşünüyorum.
Biz değil mi?
Unique bir şey düşünüyorum.
<laughs> Unique unicorn.
Buldum. Kaç ay Amerika'da kaldım? 1, 2, 3.
Basit ya. Kesin yanlış.
3,5'tu.
Lan be, bir ayla kaçırdım ya.
Ay, yarım ayla kaçırdım ya.
3,5'tu.
Oley be! Ben
Bravo.
Oğlum Work and Travel dediğin, Work and
kazandım be!
Bravo Burcu.
Travel dediğin 3 ay olur. 3,5 ay ne ya?
Ya ben de 2,5 sanıyordum onu, 3.
3,5'tu abi.
<chuckles> Ama hep bunu diyor ya Enare, ben 3,5 ay United States America.
3,5. 3,5'tu. Evet. Bunu çok söylüyorum.
Doğru.
Chat'te de 3 yazanları gördüm. Birazcık bozuldum açıkçası yani. Birazcık bozuldum. En
Ya aşkım
Herkes Burcu kazansın istiyorum.
sevdiğim süper kahraman.
bil.
Spiderman.
Doğru. Koray 1 puan aldı.
Spiderman. Değil mi?
İşte bile bana ne son soruyorum dedi.
Şimdi ilk söyleyen kazanıyor. Şimdi ilk söyleyen kazanıyor. En sevdiğim tatlı.
Künefe.
Şey sufle. Sufle.
Hayır sufle değil.
Burcu niye durdun?
Soğuk baklava.
Burcu cevap ver.
Burcu Tete okuma.
Profiterol.
Hayır. Üçü de değil ama
Ne?
Sufle değil mi ya?
üçü arasında en sevdiğim sufle. Ama şekerpare.
Ya sufle benim en sevdiğim.
Şekerpareydi. Peki köpekleri mi daha çok severim, kedileri mi?
Köpek.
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 Doğru. Kitap okumayı mı daha çok severim, film izlemeyi mi?
Film izlemek.
Film izlemek.
Tamam.
İşte arkadan <laughs> kitaplığından görüyoruz onu zaten.
Hiç sevmediği şeyler söylüyor ya.
<chuckles>
Tamam. Peki en son aldığım Marvel Legosu'nun film serisi.
Galaksinin koruyucuları.
Ben eğlendim.
Doğru, doğru.
Bunu
Guardians of the Galaxy.
Doğru, doğru.
o bende de yokmuş o.
Yüzüklerin Efendisi'ndeki hangi türe ayaklarım benziyor?
Hobbit.
Doğru, doğru.
<laughs> Ben bilinçini bilmiyorum ki.
Kanka bunu biz bilsek sıkıntı zaten bunu. <chuckles>
<laughs>
Hani bunu iyi ki bilmedik yani.
Ama
Koray bilmedik.
Nasıl oğlum?
gördünüz Alp'in ayaklarını görmediniz mi abi evde kaç kere?
Görmedin mi ya?
Ayıp.
Oğlum
Allah
Doğru. Ben hep oraya
ya ben
Allah.
bakıyorum.
Watson mıyım? Aa.
Bana uyurken hep ayaklarını uzatıyor. Ben oradan görüyorum sürekli.
Aşkım tamam bunlar dost.
Dost. Bunlar dost dost doğru.
Bunlar dost bak ayağa bakmıyor bunlar.
Güzel. Ayağa bakmayan dost olur.
Aferin. Bunu denemiştik biz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sizi denemiştim.
Eyvallah eyvallah.
Tebrik ederim. Peki.
Eyvallah. Koray iki farklı.
Bomba bir soru geliyor. Hazır mısınız? Ben üniversitede hangi bölümü okudum?
Yönetim bilişim sistemleri.
Yönetim bilişim sistemleri.
Doğru. Peki bunu
Oğuz yine cevap vermedi bu arada.
Ben bunu ama
üçünüzün de bilemeyeceği, chatten de bir kişinin bile bilemeyeceği bir soru soracağım.
Hatırlatırım.
Ben stajı nerede yaptım?
Hı.
Üniversitede.
Ben biliyorum.
Aa,
Söyle.
Dur adını hatırlayayım. Mecidiyeköy'de.
Yeri öyle evet ama.
Mikro yazılım.
bir saniye.
Hayır ama yani o mikroyu yapıyorlar.
LinkedIn. Biraz daha beklersen LinkedIn Alp Kocaman.
Dur ne yazılım doğru?
<chuckles> LinkedIn'den bakıyor ya.
Ay, yanlış birine girdim yanlış.
Bir şeydi. Ya
P
Alp de bilmiyor ki adını zaten
mikro işte ya.
P ile başlıyor.
bunun.
P ile.
Aa dur neydi ya? Ay unuttum.
Şey gibi.
Topaj.
Hayır hayır.
Bir aynı zamanda bir futbol şey bunlar bir ülke takımı.
Ya öyle ben nereden?
Ülke takımı var.
Ceren yazdı bak.
Portekiz.
Porto.
Porto ha Porto yazılım doğru.
Ha, ülke takımı ne ya?
Ne bileyim oğlum Porto kes işte.
Hmm.
<laughs> Peki, peki, peki.
Porto Rico.
Şimdi gerçekten zor bir soru geliyor. Çünkü çok uzun zamandır yapmadığım bir şey.
Okey.
Gerçekten yıllar yıllardır yapmadığım bir şey. Ama en sonunu da zirvesiyle yaptım kendime göre. O dönem için çok seviyordum.
Tövbe tövbe.
Yok o değil. Şey, en son kimin konserine gittim?
<chuckles> Şey Skrillex.
Evet. Evet.
Flex'e gittin mi? Çok iyi, çok iyi.
Gittim oğlum çok iyiydi canlıda. Küçük Çiftlik Park'taydım.
Çok iyi atmosferdir o ya.
Evet. Peki kayakçı mıyım, snowboardçu muyum?
Ya. Kayak.
Kayaklıdır o.
Koray çok yavaşsın. Peki sizce ben Tarkan'ı mı daha çok seviyorum, Mustafa Sandal'ı mı?
Tarkan.
Mustafa Sandal.
Arka.
Tarkan'dır. Peki sizce en sevdiğim renk?
Siyah.
Ya.
Siyah.
Çok güzel ha. Ne kadar fazla şeyin biliyorsunuz. Helal olsun lan size. Ben sizi bir alkışlamak istiyorum ya.
<chuckles>
Bizimki bilemez bu arada bu kadar.
Vallahi ya eğlendim, sevindim şu an. Bütün yayın bunu yapabilirim. Çok güzel bir şey. Mesela Koray'la alakalı bana bu kadar soru sorun ben bilemem. Ya da Oğuz'la alakalı. Hatta belki Burcu'yla bile alakalı bilemem bu kadar soru.
Ya ama çünkü bu kadar şeyi biz konuşmadık aramızda hiç.
Ama işte dezavantajım şu benim. Ben yayın yaptığım için ben hiç susmadan kendimle alakalı bir şey illa anlatıyorum.
Evet.
Yani illa bir yerden denk geliyorsunuz.
Aynen öyle.
Siz mesela durup durup öyle anlatmıyorsunuz yani. Ama mesela Koray'ın doğum gününü biliyorum artık.
Ya evet.
Söyle.
Kaç?
2002
<chuckles>
Tamam.
Ekim
Hep yıldan başlıyor.
Tamam.
31.
Günü de kolay zaten ya biraz.
Helal be.
Evet, bravo.
Tabii canım ya.
Ben
Peki
Cadılar Bayramı ya.
günü kodladım ya.
aşkım, benim ilk aşkımın adı.
Halloween.
Alp.
O mama, Alp,
Hayır.
Muhammed.
Çocukluk aşkım. Hayır.
Muharrem,
Ya bilemiyormuş.
Baran. Berkcan.
Hayır.
Mert.
Hayır.
Semih.
Hayır.
Nihat.
Ali,
Nihat.
Hayır.
Tarkan.
Bu arada o kadar fazla isim saydım ama böyle kişileri tanımıyorum yani.
İrfan Can.
Ferhat.
Nasıl yani böyle kişileri tanımıyorum derken?
Serkan.
Hayır, bir sürü isim saydıysa şimdi insanlar yanlış anlayacak.
<laughs> Bu kadar çıkmış.
Ha. <laughs>
<chuckles>
Bu kadar.
<laughs>
Dönem söyle dönem. Dönem söyle.
Ana sınıfı.
Ana sınıfı.
What the...
Tamam, ana sınıfıysa o dönemin popüler isimlerine gidelim.
Güzel eski isimlere gidelim.
Aynen öyle. Burak.
Hayır.
Kemal,
Yılmaz.
Hayır.
Peki harf alayım.
Furkan.
A.
Ahmet,
Ahmet.
Hayır.
Anıl.
Arda.
Hayır.
Alper.
Hayır.
Alp,
Ali.
Hayır. Hayır.
Oğlum A'la isim kalmadı ki.
Acun.
Adem.
Ata,
Hayır.
Arda.
Atakan,
Hayır.
Abdurrezzak.
Hayır.
Abuzer,
Bir kişi yazdı chatten.
Adnan.
Hayır.
Altan.
Atakan.
Ateş, Ateş,
Hayır. Evet.
Woohoo! Atakan.
Atakan.
Ne buldum?
Atakan dedim ama ben Atan'ın yanında.
Demedin oğlum, ne zaman dedin ha?
Demedin.
Dedim.
Hile yapıyorsun oğlum şu an.
Ata dedim, Atakan dedim ya.
Demedim dolandırıcı olsun.
Demedin, yalan söyleme. Tamam.
Dolandırıldık.
Bir tane de bari Oğuz'la alakalı bir soru alalım da.
Olur.
Haksızlık olmasın. Bit sayacım güzel mi? Ne oldu bit sayacıma? 1900 arkadaşlar 1905 olduk. Fenerbahçeliler böyle mi kalacak?
Ultra Aslan selam verdim şu an.
At.
1907'de doğdu aşkımız.
Evet Oğuz.
Ne sorayım dur.
Çok hızlı.
Ne sorayım? Hangi üniversitede okudun?
Yanlış.
Sen mi?
Ha.
Medeniyet.
Medipol.
<laughs> Okey, iyi soruymuş.
Aydın.
Medipol doğru.
Haha, nasılım?
Çok iyi.
Ben bilemedim.
Bir.
Çok iyi.
Sırada bir tane daha sor çok.
Tamam.
Tamam. Hoşuma gitti bu oyun.
İlk üniversitede kaç yıl kaldım?
Ne?
Ne?
İlk üniversitemde kaç yıl kaldım?
Ne?
Nasıl yani, bu ikinci miydi?
Evet.
3.
<laughs> İki.
Bir saniye bunu biliyordum. Bir. Ya bir ya iki. Tamam.
İki doğru.
İki. Oğlum iki ile iki
Ah be.
İlk üniversitede
gidiyorum ya.
Alp iki defa dedim dedim.
hangi bölümü okudum?
Ekonomi.
Ülkü Ocakları Muhasebesi.
İşletme, işletme.
Niye İngilizceden çıktınız ki?
İngilizce öğretmenliği.
İngilizce edebiyatı. İngilizce edebiyat.
Evet, İngiliz Dili ve Edebiyatı.
Tamam, yakın. Vegan Tilki 10. ayında hoş geldin. Koray var mı hakkında bir soru soracağın?
Oğuz hakkında mı?
Kendin hakkında canım.
Oğuz'un
<laughs>
kendi hakkında
Tamam, ben soruyorum.
O Ray Family teşekkür ederim. Sor.
Üniversiteye kaç yılında başladım?
1923. Abi çok zor bir soru bu.
Bak, mezun olduğumu sormadım.
Tamam, senin uzun sürdü biliyorum.
Bunu matematik hesabıyla yaparsınız.
2011. 2010. 2010.
Ben ne zaman mezun oldum? 2020. Demek ki Burcu ne zaman mezun oldun mu, ne zaman girdin mi?
Girdim.
Ne zaman girdi?
Abi ben zaten 2015'te girdiysem otomatik olarak sen
14 ya.
2010'da girdin Burcu.
2000,
Evet. Dedim girişimi sorarsan bilirsiniz diye.
evet. Kolaydı.
Hmm.
Çıkışın daha zor.
Yaştan hesap et. Evet. Çıkışım ne?
2017.
Hayır.
16.
15.
Burcu 7 senede okudun sen üniversiteyi.
2016 Ocak. 5,5. 7.
<laughs> Hadi.
Peki benim ilk oynadığım oyun.
Hah.
Hmm.
Hadi bakalım.
Kalbim.
<laughs>
Aga be.
Mortal
Damn.
O sonuncu ya.
Kombat.
Yok ya, bu Koray'ınkisi dandik bir oyundu. Bu oyunu ilk defa bizle falan oynamamış. Yok, o değildi.
Vice City falan değildir değil mi bu şimdi?
Oha.
PlayStation mı bilgisayar mı?
Bilgisayar.
Tomb Raider.
2007 yıl bak. Yıl değil.
O benim, o benim.
İpucu vereyim.
He.
2007'de çok uzakta değil ha. GTA San Andreas.
16 sene öncesi alt üst. Bu arada yani kısmen Oğuz bildi çünkü GTA Türk. GTA Vice'nin hilecisi.
Okey, doğru. Sayılır bence ya.
Bence de sayılır. Hadi videoma gelin o zaman. Hadi.
Geldik.
Ben geldim.
Bana müsaade o zaman.
Hadi görüşürüz Koray. İyi eğlendik. Kendine dikkat ediyorsun.
Görüşürüz. Bay
Görüşürüz Koray'ım.
Hoşça kalıyorsun.
bay.
Görüşürüz.